Şehrin koşuşturmacasından kaçın ve doğayla yeniden bağlantı kurun. Kuş cıvıltılarıyla, çam kokulu havayla ve kamp ocağınızda hazırlanmış doyurucu bir kahvaltıyla uyanmayı hayal edin. Hadi malzemelerimizi toplayalım ve zahmetsiz kamp yemeklerine dalalım. Gün boyu sürecek bir yürüyüş için doyurucu bir kahvaltı şart. Doğada geçirilen zamanın tadını çıkarırken, enerji seviyenizi yüksek tutmak için doğru besinleri almak çok önemlidir. Bu yulaf ezmesi tarifi, besinlerle dolu ve uzun süreli enerji sağlıyor. Hem lezzetli hem de yapımı kolay olan bu tarif, doğada kahvaltı için mükemmel bir seçenek. Malzemeler: yarım su bardağı yulaf ezmesi, bir su bardağı su, çeyrek su bardağı kuru meyve, çeyrek su bardağı kuru yemiş, çeyrek çay kaşığı tarçın ve biraz bal veya akçaağaç şurubu. Bu malzemelerle hem besleyici hem de tatmin edici bir kahvaltı hazırlayabilirsiniz. Hazırlanışı: yulaf ezmesi ve suyu bir tencerede karıştırın, kaynatın ve ardından beş ila yedi dakika kısık ateşte pişirin. Kuru meyveleri, kuru yemişleri ve tarçını ekleyip karıştırın. Bu adım, yulaf ezmesine ekstra lezzet ve besin değeri katacaktır. Bal veya akçaağaç şurubu ile tatlandırın. Bu, yulaf ezmesine doğal bir tatlılık katacaktır. Taze meyve, chia tohumu veya fıstık ezmesi ile özelleştirebilirsiniz. Bu eklemeler, kahvaltınızı daha da zenginleştirecektir. Bu tarifle, doğada geçirdiğiniz her anın tadını çıkarırken, enerjinizi yüksek tutabilirsiniz. Bir günlük maceradan sonra, sıcak ve rahatlatıcı bir yemeğin tadını çıkarın. Kamp ateşinde pişirilen bu yemek, doğanın ortasında lezzetli bir akşam yemeği sunar. Bu tek tencerede sebzeli makarna hızlı, kolay ve lezzetli. Taze sebzeler ve basit malzemelerle dolu bu tarif, kamp yaparken bile gurme bir yemek yapmanızı sağlar. Malzemeler: bir yemek kaşığı zeytinyağı, yarım soğan, ince doğranmış, bir su bardağı karışık sebze, havuç, kabak, biber ve brokoli gibi, bir su bardağı sebze suyu, bir su bardağı makarna, tercihen penne veya fusilli, tuz ve karabiber ve rendelenmiş parmesan peyniri. Hazırlanışı: zeytinyağını ısıtın, soğanı yumuşayana kadar pişirin. Sebzeleri ekleyin, beş dakika pişirin. Sebze suyunu dökün, kaynatın, makarnayı ekleyin, karıştırın ve kısık ateşte üzeri kapalı olarak on ila on iki dakika pişirin. Tuz ve karabiberle tatlandırın. Sıcak servis yapın, üzerine parmesan peyniri serpin. Bu basit ama lezzetli yemek, kamp maceranıza mükemmel bir son dokunuş katacak.
Yürüyüş parkuru için hızlı atıştırmalıklar, güçlü çerez karışımı. Doğada uzun yürüyüşler yaparken enerjiye ihtiyacınız var. İşte bu yüzden bu güçlü çerez karışımı mükemmel bir seçim. Bu ev yapımı çerez karışımı protein, sağlıklı yağlar ve karbonhidratlarla dolu. Vücudunuzun ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlar ve sizi uzun süre tok tutar. Malzemeler: bir su bardağı kuru yemiş, bir su bardağı çekirdek ve bu karışımın temelini oluşturur. Yarım su bardağı kuru meyve, tatlı bir dokunuş katar ve enerji seviyenizi yükseltir. Ve çeyrek su bardağı bitter çikolata parçaları. Bu karışıma lezzetli bir tat ve antioksidanlar ekler. Hazırlanışı: Tüm malzemeleri bir kapta karıştırın ve iyice karıştırın. Bu tüm lezzetlerin eşit şekilde dağılmasını sağlar. Yeniden kullanılabilir atıştırmalık poşetleri veya kaplar kullanarak tek porsiyonlara bölün. Bu, taşımayı ve tüketmeyi kolaylaştırır. Tuzlu kraker, Hindistan cevizi parçaları veya kuru Hindistan cevizi ile özelleştirebilirsiniz. Bu, karışıma ekstra bir doku ve lezzet katar. Tuzlu bir lezzet için kavrulmuş edamame, wasabi bezelyesi veya kavrulmuş nohut ekleyin. Bu, karışımınıza ekstra bir protein ve lezzet katacaktır. Güneş batarken, iyi geçirilen bir günden gelen bir memnuniyet duygusu var. Kamp ateşinin etrafında hikayeler paylaşmak, lezzetli bir yemekle kalıcı anılar yaratır. Bu tariflerin sizi doğada yemek pişirmeye ve lezzetlerle denemeler yapmaya teşvik etmesine izin verin. Çantalarınızı hazırlayın, botlarınızı alın ve vahşi doğaya doğru yola çıkın. Macera ve lezzetli yemekler sizi bekliyor.